Evet, benim de yükselenim olan sevgili akrepler kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on dokuz yirmi beş Şubat arasında sevgili akrepleri neler bekliyor? üç tane kart açacağım klasik ve bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Fakat başlamadan önce takipçim Hasan Parmaksız'a çok teşekkür ediyorum. Yaptığı bağışlardan dolayı sizlerin huzurunda sevgili akrepler. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Sevgili akrepler, kafadan kaderin çarkı çıktı yani. Kader çarkı çıktı. Arkadaşlar kader çarkı yeni olanaklar ve her yöne değişikliği sembolize eder hayatımızdaki. Ve en şanslı kartlardan biridir. Hatta bu dönem yani gidin artık şans oyunu mu oynarsınız? Ne yaparsınız? Tabii ikinci kartlara, üçüncü kartlara da bakacağım. Yani çok şanslı bir dönem sizler için. Çok güzel olanak, olanakların geleceği bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda bu kart için şey denir. Kaderin hediyesi denir. Evlilik teklifini sembolize eder. Aynı zamanda veya düğün hazırlığı veya evlilikle alakalı ilişkinin, e, ilişkideki bir sonraki adımı daha ciddiye e, geçişini sembolize eder. Şanslı tanışmayı sembolize eder bu dönemde. E, sevgili akrepler, e, bebeği sembolize eder. Sağlığı sembolize eder. Sağlığın bu dönem iyi olacağını fakat üzerinizde ufak tefek kırgınlıklar varsa çok çabuk iyileşeceğinizi aynı zamanda sembolize eder. Hakikaten çok iyi. Yani şans konusunda en iyi kart diyebilirim. İkinci kartta ne diyebilirim şansla alakalı? Arabacı kartı. Bir de arabacı çıkarsa yani voleyi vurursunuz herhalde. Bu dönemde sevgili akrepler. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili akrepler için. Fakat diyor ki asaların dokuzlusu. Diyor ki evet çok zor bir dönemden geçtin. Tek başına kaldın. Fakat kazanan sen oldun ve olacaksın diyor sevgili akrep. Yani diyor ki her halükarda kazanacaksın. Hedefin neyse. Ama bu hiç de kolay olmayacak. Ve bu dönem tek başına savaşçısın ve her şeyi kendin başaracaksın. Yani kan, ter, gözyaşı kimseye eyvallahınız olmayacağı bir dönem sevgili akrepler. Yani bu olaylardan sonra kimse size kalkıp da aa bak ben şöyle yaptım da o yüzden senin böyle oldu. İşte veya şöyle oldu da o yüzden sen burada başarıya ulaştın değil. Hadi bırak bu işleri diyebilirsiniz çok rahat bir şekilde. E, çünkü kan, ter, gözyaşı. Aynı zamanda e, ne diyebiliriz? Bu dönem birazcık e, savaş dönemini zor atlattığınız için birazcık kronik küçük küçük baş ağrılarınız olabilir bu dönemde sevgili akrepler. Ve aynı zamanda da a, büyümeyi sembolize eder arkadaşlar. Her anlamda, yani duygusal olarak, ruhsal olarak, e, iş anlamında atıyorum bir yerde çok uzun süredir çalışıyorsunuzdur. O işte profesyonelsinizdir ve artık kendi işinize adım atmanın zamanı geldiğini düşünüyorsunuzdur ve bir anda büyümeye gidebilirsiniz. Veya iş yerinizde e, her şey artık tam taşlar yerine oturup bir büyüme dönemi olabilir sizler için. Fakat bu kart der ki evet her şeyi kazanacaksın, güzel. Kan ter gözyaşı, bunu hak ettin. Ama sevgili akrep, bu kart bir de der ki lütfen tek bir şeyi unutma sevgili akrep. Geçmişte yaşadıklarından ders çıkart. Bu döneme geldiğin o aradan ders çıkart ki bir daha aynı e, hatalar olmasın hayatında der. Hadi bakalım son kartımız sevgili akrepler için. Yani bu dönem kesin bir evlilik teklifi. Evlilik teklifi de değilse bile yani bir söz, nişan, artık bir şeylerin artık gerçek anlamda e, ilişkinin özellikle ciddiye bineceği bir dönem. Çünkü kupaların ikilisi der ki eğer bir ilişkin varsa uzun dönemli artık gerçek anlamda yani iş ciddiye biniyor sevgili akrep. Veyahut bu dönem bir elmanın iki yarısıyız diyebileceğin kişiyi bulacağın dönemi sembolize eder. Buluşma, tanışma, ortaklık, sevgi, aşk, bazı akrepler için ikinci şanslı bir iş veyahut da şanslı bir ortaklığı sembolize eder bu kart sevgili akrepler. Ve e, şöyle söyleyeyim, veyahut da iki tane güzel firma olarak siz firma sahibisinizdir. Çok güzel bir firmayla beraber bir projeye adım atabileceğiniz bir dönemi de sembolize eder ve bu dönem hakikaten ilişki konusunda karşınızdaki kişinin sizin güveninizi kazanacağı bir dönemi sembolize eder aynı zamanda sevgili akrepler. Evet sevgili akrepler, sizler için on dokuz yirmi beş Şubat arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Şubat ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.